Özlemim vurdu yüreğimin kıyılarına. Ateşlerde yanmak gibi sensizlik özlediğim özlemim. Özlenenlerin içinde en özelim. Yüreğimden eksilmeyen akşam gözlüm. Özlemine kurban olduğum, yoluna can koyduğum bir tanem. Yüreğim bir bozuk saat gibi sende duruyor. Masum bir mahkumiyet benimki. Hayal kurduğum aşkım, sevdam, özlemim, şiirim, şarkım, türküm. O kahrolası gecelerimin sessiz çığlığı. Sen gönlümün mabedisin, gece gözlüm. Bir yanım sen, bir yanım ben. Avuç içi kadar bu canda bir kalp var. Dünya kadar seni yerleştirdim. Kalbimin her atışında can bulan benliğimsin. Gönlümün efendisi. Yüreğime doğan güneşe ortak ettim seni. Gece gözlüm. Tenha tenha yaşatıyorum seni. Gönlünü, gözünü, yüreğini, buğulu sesini. Canını sevdiğim, canını sevdiğim. Kalbime, yarınlarıma yakışanım. İnandığım, güvendiğim gece gözlüm. Aklımdan çıkmadığın doğru. Beynimde duruşun doğru. Aşık olduğum doğru. Gecem, gündüzüm, sabahım olduğun doğru. Yuvam, aşım olduğun doğru. Seni çıkaran kadere aşığım doğru.
Gece gözlüm, benden güzel kimse sevemez ki seni. Sevemez ulan, sevemez. Benden güzel kimse sevemez, sevemez ki seni. Şiir Sevim Yurdayarar. Yorum Nursevil Aydoğmuş.